Birinci Bölüm: Gizemli bir keşif. Bir sabah, dünyayı savunan cesur Autobotlar, Optimus Prime liderliğinde önemli bir toplantı yaparlar. Optimus Prime'ın gözleri bilgelik ve liderlik dolu bir parıltıyla etrafa bakar. "Arkadaşlar," der, sesi derin ve kararlıdır. "Yıllardır saklı tutulan bir sır var. bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a yapılan Apollo on bir görevi sırasında Ayın karanlık tarafında bir Autobot gemisi keşfedildi. Bu sır o zamandan beri gizli tutuluyor. O gemide bizim için çok önemli biri uyuyor. Sentinel Prime." Autobotlar şaşkınlıkla birbirlerine bakarlar. Bumblebee parlak sarı zırhıyla öne çıkar. "Sentinel Prime mı?" diye sorar. "Efsanevi lider mi?" Optimus Prime başını sallar. "Evet, Sentinel Prime. Onu bulmak ve uyandırmak, Cybertron'u yeniden inşa edebilmemiz için kritik önemde." Optimus Prime, ekibine görevlerini anlatır. Ironhide, Ratchet, Sideswipe ve diğer Autobotlar, Ay'a yapılacak tehlikeli yolculuk için hazırlıklara başlar. İnsan müttefikleri de onlara katılır. NEST adlı özel bir birim, Autobotlarla birlikte çalışarak bu önemli görevde destek sağlar. Ay'a yapılan yolculuk zorlu ve tehlikelidir. Uzay gemileri, meteor yağmurları ve uzayın derinliklerinde karşılaşılan beklenmedik engellerle doludur. Ancak Optimus Prime'ın liderliğinde Autobotlar kararlılıkla ilerlerler. Ayın karanlık tarafına ulaştıklarında devasa bir Autobot gemisinin enkazını bulurlar. Gemi, yılların tozuyla kaplanmış ancak hala ihtişamını korumaktadır. Optimus Prime ve ekibi gemiye girerler. İçeride Sentinel Prime'ın devasa ve görkemli zırhı ile uyuduğunu görürler. Ratchet, Sentinel Prime'ı uyandırmak için gerekli prosedürleri başlatır. Tüm Autobotlar nefeslerini tutar, heyecan ve endişe içinde beklerler. Sentinel Prime'ın gözleri yavaşça açılır ve derin bir sesle konuşur. "Optimus, neler oluyor?" İkinci bölüm, Sentinel Prime'ın uyanışı. Sentinel Prime'ın uyanışı tüm Autobotlar için büyük bir an olur. Sentinel Prime yavaşça yerinden kalkar ve çevresine bakar. "Neredeyim?" diye sorar. Optimus Prime saygıyla eğilerek konuşur. "Sentinel Prime, Cybertron'un devrilmesinden sonra Ay'a yapılan bu görev sırasında burada bulundun. Seni bulup uyandırmak bizim için büyük bir onur." Sentinel Prime, geçmişin ağır yükünü taşıyan gözleriyle Optimus'a bakar. "Cybertron. Neler oldu?" Optimus Cybertron'un yok oluşunu, Megatron ve Decepticonların ihanetini anlatır. Sentinel Prime, duyduklarından derin bir üzüntü duyar. "Cybertron'un yeniden inşa edilmesi gerekiyor," der. "Ancak bu büyük fedakarlıklar gerektirecek."
Optimus Prime, Sentinel Prime'ın sözlerini dikkatle dinler. Senin sahip olduğun teknoloji, Cybertron'u yeniden inşa edebilir. Ancak bunu nasıl yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Sentinel Prime, derin bir nefes alarak, uzay köprüleri. Cybertron'u dünyaya getirmek için bu köprüleri kullanmalıyız der. Ancak Sentinel Prime'ın uyandırılması sadece Autobotlar için değil, Decepticonlar için de büyük bir öneme sahiptir. Megatron, Sentinel Prime'ın uyanışını öğrenir ve bu teknolojiyi ele geçirmek için harekete geçer. Megatron, Starscream, Soundwave ve diğer Decepticonlar Ay'a doğru yola çıkarlar. Amaçları Sentinel Prime'ı kendi yanlarına çekmek ve Cybertron'u yeniden inşa etmek için bu gücü kullanmaktır. Üçüncü bölüm, Decepticonların planı. Megatron, Decepticon filosuyla birlikte Ay'a yaklaşırken Sentinel Prime'ın gücünü ele geçirme planlarını yapar. Sentinel Prime, bizim tarafımızda olmalı der Starscream'e. Onun teknolojisi Cybertron'u yeniden inşa etmemiz için anahtar olacak. Ay'a vardıklarında Megatron ve Decepticonlar Autobotların kampını gözetlerler. Sentinel Prime hala eski liderliğinin etkisiyle Autobotlarla işbirliği yapmaktadır. Ancak Megatron, Sentinel Prime'ın sadakatini test etmek için hain bir plan yapar. Sentinel Prime, Optimus Prime'a güvenini tekrar kazanmak için uğraşırken Megatron gizlice ona yaklaşır. Sentinel der Megatron, sinsi bir gülümsemeyle. Cybertron'u gerçekten yeniden inşa etmek istiyor musun? O zaman benimle gelmelisin. Optimus seni asla tam anlamıyla anlamayacak. Sentinel Prime bir an tereddüt eder. Megatron'un sözleri onun zihninde yankılanır. Ancak eski dostluğu ve sadakati onu Autobotlara ihanet etmekten alıkoyar. Yine de Megatron'un vaatleri ve tehditleri Sentinel Prime'ın kafasında şüphe tohumları ekmeye yeter. Sonunda Sentinel Prime Autobotlara ihanet etmeye karar verir. Megatron'un tarafına geçer ve uzay köprülerini aktive etmek için gerekli bilgileri verir. Bu ihanet Autobotlar için büyük bir darbe olur. Optimus Prime, Sentinel Prime'ın ihanetini öğrendiğinde büyük bir hayal kırıklığı ve öfke duyar. Ancak pes etmek yerine dünyayı kurtarmak için kararlılıkla savaşmaya karar verir. Bölüm Chicago Kuşatması. Sentinel Prime ve Decepticonlar Chicago'yu işgal ederler. Devasa Decepticon ordusu şehri harap eder ve insanlar panik içinde kaçışır. Sentinel Prime uzay köprülerini kurarak Cybertron'u dünyaya getirmeye başlar. Bu köprüler devasa metalik yapılar olarak gökyüzüne yükselir ve şehrin her yerinde dehşet saçar. Optimus Prime ve Autobotlar Chicago'ya doğru hızla ilerlerler. İnsan müttefikleri Nest ekibiyle birlikte şehri savunmak için seferber olur. Sam Witwicky, Carly savaşın ortasında cesurca hareket ederler. Sam, Sentinel Prime'ın planlarını durdurmak için büyük bir risk alır ve Carly, Megatron'un sağ kolu olan Soundwave'i alt etmeyi başarır.
Savaşın ortasında Bumblebee, Ironhide, Ratchet ve diğer Autobotlar Decepticonların devasa ordusuna karşı amansız bir mücadele verirler. Sokaklar gökdelenlerde ve hatta gökyüzünde geçen bu epik savaş büyük bir yıkım ve kahramanlıkla doludur. Optimus Prime, Sentinel Prime ile yüzleşmek için yola çıkar. Eski dostlar şimdi amansız düşmanlardır. beşinci Bölüm: İnsanların Direnişi. Chicago'nun gökdelenleri arasında geçen savaş sadece robotların değil, insanların da cesaretini test eder. NEST ekibi, Lennox ve Epps liderliğinde Decepticonlara karşı direnişi örgütler. İnsanlar küçük gruplar halinde birleşerek şehirdeki kritik noktaları savunur. Lennox, "Bu bizim şehrimiz. Onları geri püskürteceğiz" diyerek cesaret verir. Sam Witwicky, Sentinel Prime'ın köprü makinelerini sabote etmek için tehlikeli bir görev üstlenir. Carly, Megatron'un sağ kolu Soundwave'ı alt etmek için büyük bir cesaret gösterir. Onların bu kahramanlıkları insanlık için bir umut ışığı olur. Ancak savaşın en zorlu anlarında bile umutsuzluğa kapılmadan mücadele etmeleri gerekmektedir. Optimus Prime ve ekibi, Sentinel Prime'ın kurduğu devasa köprü makinesini durdurmak için son bir umutla harekete geçerler. Bu makine, Cybertron'u dünyaya getirecek ve gezegenimizi yok edecektir. Optimus Prime, "Bu savaşı kazanmak zorundayız. Dünyanın geleceği bizim ellerimizde" diyerek ekibine cesaret verir. H altı Bölüm: Son Savaş. Optimus Prime, Sentinel Prime ile yüzleşir. İkisi arasında geçen epik savaş, Autobotların kaderini belirler. Sentinel Prime, devasa ve güçlü zırhıyla Optimus'a karşı acımasızca savaşır. Ancak Optimus, kararlılığı ve cesaretiyle eski dostunu alt etmeye çalışır. Sentinel, "Bu ihanetin bedelini ödeyeceksin" der Optimus.